It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem zeytinimizi toplayıp hem dilme zeytin yapacağız hem de siyah zeytin yapacağız. İlk başta zeytinlerimizi toplamaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, zeytini topladık. Şimdi böyle çizmeye başlıyoruz. Böyle üç tarafından çizik atıyoruz. Genelde yeşillerini yapıyoruz. Siyahlarını seçip şişeye atıyoruz. <clears throat> Siyahları sallama zeytin yapacağız.
Ahmet ekmek getir.
Çizdiğimiz zeytinlerimizi yıkadık. Şimdi de pet şişemize koyuyoruz. 5 litrelik şişeye 3 kiloluk zeytin koyuyoruz. Evet, şişemizi doldurduk. Buna şimdi arıtma suyu koyduk. Biz zeytinin tatlanması için 2 günde bir suyunu değiştireceğiz.
Limon tuzu koyacak.
Şimdi limon tuzu ve normal tuz katacağız. 3 kaşık tuz katıyoruz, normal tuz. Pardon arkadaşlar, 3 kaşık kaya tuzu kattık.
Bir yemek kaşığının yarısı kadar da limon tuzu kattık. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve bir kenara koyuyoruz. Evet arkadaşlar, zeytinimizi topladık. Şimdi siyah zeytin nasıl yapılır onu göstereceğiz. Evet, şimdi yıkadığımız zeytinlerimizi şişeye dolduruyoruz. Biz bunu tamamlayacağız da ilk başta bir tuzunu koyacağız. 1,5 çay bardağı normal boyda olan da kaya tuzu kattık. Şimdi bunu çalkalıyoruz. Birazdan üstünü tamamlayacağız çalkaladıktan sonra. Arkadaşlar, bunun böyle olması için her gün sallanması lazım. Böyle yerde birkaç kere yuvarlasanız da yeter. Böyle 5-6 kere falan yapıp her gün böyle havası şiştiği zaman böyle kapağını hafif açıp ondan sonra kapatabilirsiniz. Buralar şu an çok sıcak olduğu için çok şişebilir. Ara sıra açıp o yüzden böyle şey yapacağız. Biraz havasını gidereceğiz. Şu an mesela havası indi.
Bunu ve bunu her videomuzda göstermeye çalışacağız. Tatlandırmasını yaparken. Ama uzun olduğu için bu videoya hepsini katamadık. O yüzden ara sıra tatlandırırken çekeceğiz. Bunlar geçen seneki zeytinlerimiz. Bu da bu senenin zeytinleri. İnşallah yemeği nasip eder Allah. Bu bunun gibi zeytin olacak. Bu da bunun gibi zeytin olacak. Bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.